Bebeğim benim, bebeğim, bebeğim. Küçüğüm benim. Benim küçüğüm benim, benim küçüğüm. Mazlumum benim. Tatlı oğlum benim. Akıllım benim. Talihsiz oğlum benim. Gazi oğlum benim. Amanin benim oğluma bak. Oğlum nasıl da beni. Amanin. Amanin. Bakıyor musun? Ekrana bakacaksın mı? Mazlum. Mazlum. Bak ekrana bak. Bak bebeğim ekrana. Amanin, amanin. Oh. Öpe öpe bitiririm ben seni ama. Bitiririm öpe öpe seni. Bir de poz vermiş. Bir de poz vermiş kameralara. Gel. Amanin, amanin.